Aidat zamları, otopark sorunu, ortak alan kullanımı derken apartmanların sorunları bitmiyor. Bu sorunların konuşulması için yapılan toplantılarda katılım yeterli olmuyor. Bunun için de bazı apartmanlarda sorunlar WhatsApp üzerinden konuşulup bazı kararlar alınıyor ama uzmanlardan uyarı var. Çünkü online toplantılarda alınan kararlar bir kişinin itirazıyla yok hükmünde sayılabilir. Sabiha Fındıkkıran ve Burak Yılmaz'ın haberi.
Bizim oturduğumuz site mesela çok kalabalık ve büyük. Herkes birbirinden haberdar olması çok zor. WhatsApp grupları kullanılabilir.
Apartmanlar genişliyor, sakin sayısı artıyor. Bu da herkesin bir araya gelip toplantı yapmasını zorlaştırıyor. Bazı apartmanlar toplanmanın yolunu WhatsApp'ta buluyor. Bu noktada çok dikkatli olmak gerekiyor çünkü WhatsApp gruplarında alınan kararlar dava açılması durumunda geçersiz sayılabilir.
İnsanlar yüz yüze iletişim kurmalı. Daha etkili olduğunu düşünüyorum.
Çünkü uzmanlara göre bu kat mülkiyeti kanununa aykırı.
Site yönetimi ya da apartman yönetiminin yönetim defteri olur. Bu noter onaylı olmak zorunda. Alınacak kararlar da bu deftere işlenmek zorunda.
Aynı zamanda kat maliklerinin imza atması da zorunlu. Ancak bazı yönetimler WhatsApp toplantılarında alınan kararları deftere sonradan işleyebiliyor. Ama bu da suç sayılıyor.
Siz toplantıya girdiniz, toplantıda alınan kararlarla ilgili yönetim defteri imzalandı, fotokopisini aldınız yöneticiden. Ama sizden sonra iki gün, üç gün sonra yeni birileri geldi, sanki o gün oradalarmış gibi imzalarını tamamladılar. Böyle bir durumda da evrakta sahteciliğe girer, cezai bir yaptırımı olur.
Apartmanlarda otopark sorunu, ortak alan kullanımı, aidat zamları en sık karşılaşılan sorunlar arasında.
Aidatların nereye gittiğini yönetimin bize çok ciddi şekilde belgeleyerek, listeleyerek bildirmesi gerekiyor.
Uzmanlar sorunların sağlıklı çözümü için toplantıları yüz yüze yapın diyor. Katılamayan apartman sakinlerine de bir öneri var.
Toplantıda ben vekil olarak şunu tayin ettim deyip imzaladığınızda bu bir geçerli artık bir vekaletname hükmünde.